Memduh Büyükkılıç, Kartal Katlı Kavşağı projesini ve kentin ulaşım yatırımlarını tanıtan sunum gerçekleştirdi. Başkan Büyükkılıç, Bakan Şimşek'e Mutfak Sanatları Merkezi'ni tanıttı. Melikgazi'nin yeni kavşak ve refüjleri hem işlevselliği hem de estetiğiyle çok beğenildi. Başkan Büyükkılıç, AK Parti Talas ve Kocasinan İlçe Danışma Meclisi toplantılarına katıldı. Başkan Büyükkılıç duyurdu, gittiğin kadar öde uygulaması başlıyor.
Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla bir kez daha karşınızdayız. Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleşen ulaşım yatırımları konulu bir sunum düzenlendi.
Başkan Büyükkılıç, kent merkezinde yedi katlı kavşak, on bir köprü, otuz beş yeni bulvar cadde, dokuz yüz yetmiş bir kilometre yol çalışması yaparak bir milyon sekiz yüz elli bir bin beş yüz ton sıcak asfalt serimi yaptıklarını belirterek bu çalışmanın detayları hakkında bilgiler verdi. Kent merkezi ve ilçelerde iki bin beş yüz kilometre yolda sıcak asfalt serimi, üç milyon beş yüz doksan altı bin altı yüz yirmi yedi metrekare kilitli parke çalışması gerçekleştirdiklerini ifade etti.
Her alanda olduğu gibi ulaşım alanı başta olmak üzere e, konforumuz üst düzeyde.
Ama daha iyisini, daha güzelini, geleceğe yönelik yapılacak çalışmaları da asla göz ardı etmememiz gerektiğini hepimiz biliyoruz. Örneğin metropol ilçelerimize bakıyoruz. Çoğu belediyeler çalışanlarının maaşını vermekten e, aciz iken elhamdülillah yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koşuyor. O açıdan ben her birine ayrı ayrı burada bir büyükleri, abileri, başkanlar olarak özel olarak ter, e, teşekkür ediyorum.
Büyükkılıç dört yılda üç kez bütçesinden yatırıma en çok kaynak ayıran Türkiye birincisi olan bir belediye olduklarının altını çizerek hizmetten hizmete, yatırımdan yatırıma koşuyoruz dedi.
Allah huzurumuzu e, ve birliğimizi, beraberliğimizi pekiştirsin diyorum. Bozmak isteyenlere de fırsat vermesin diye buradan e, paylaşmak istiyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve AK Parti M K Y K üyesi Dursun Ataş ile Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde hizmete açılan Mutfak Sanatları Merkezi'ni ziyaret ettiler.
Memduh Büyükkılıç, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve AK Parti M K Y K üyesi Dursun Ataş, Türkiye'nin en büyük millet bahçelerinden biri olan Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde hizmete açılan Mutfak Sanatları Merkezi'ni ziyaret etti. Kayseri'nin zengin mutfak kültürünü yaşatmak, geleneksel lezzetleri tanıtmak ve gastronomi alanındaki yeteneklerin gelişimini desteklemek amacıyla tasarlanan yaklaşık iki bin metrekarelik alanıyla hizmet veren merkezi ilgiyle inceleyen Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, merkeze yönelik beğenisini dile getirerek Başkan Büyükkılıç'ı projeden dolayı tebrik etti. Mutfak Sanatları Merkezi ziyaretini değerlendiren Büyükkılıç, Sayın Bakanımız ve kıymetli protokol üyelerimizle birlikte şehrimizin kültürel mirasını ve yöresel lezzetlerini yaşatan, gastronomi alanında adeta bir vitrin görevi gören Mutfak Sanatları Merkezimizi ziyaret ettik diye konuştu. Gönül gönüle samimi sohbet eşliğinde gerçekleşen buluşmamızda hemşerilerimizin içten ilgisi ve misafirperverliği,
İlçenin estetiğine bir güzellik daha katmak için kavşaklarda ve refüjlerde çevre düzenlemesi, peyzaj ve ışıklandırma çalışması yapan Melikgazi Belediyesi doğal dokuya uygun özgün peyzaj ilçeye görsel bir zenginlik sunuyor.
daha modern ve estetik bir görünüm için ve sürdürülebilir bir çevre için kavşak refüjlerde önemli adımlar attıklarını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak ilçemizde ulaşımın rahatlaması için birçok çalışma yapıyoruz. Bu kapsamda şehir içi trafik yoğunluğunu azaltmak için kavşak ve yollarda yeni çalışmalar yaptık. Yoğun kullanılan birçok yolumuzu kavşaklar ile rahatlattık. Trafikte araç kullanan vatandaşlarımızın hem de mahalle sakinleri için renkli ve estetik bir görüntü sunan kavşaklarımız hem göze hitap ediyor hem de ulaşımı kolaylaştırıyor.
Yaklaşık yirmi iki kavşakta ilçeyi daha estetik bir görünüme kavuşturmak için kavşaklarda çevre düzenlenmesi, peyzaj çalışmaları ve ışıklandırmalar yaptık. İlçemizin gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel oldu. Ayrıca Melikgazi'de yeni uyguladığımız kuru peyzaj ile ilçe renklendirilirken aynı zamanda da su tasarrufu da sağlıyoruz. Çok su tüketen çiçek ve çim uygulaması yerine kuraklığa dayanıklı bitkiler ve dekoratif taşlar kullanıyoruz. Refüj ve kavşaklarda bulunan ve yeni diktiğimiz ağaçları da aydınlatarak yola ışıl ışıl bir görünüm kazandırdık. Hem vatandaşlarımız hem esnaflarımız bu çalışmalarımızdan oldukça memnun. Yaptığımız tüm çalışmalarımız Melikgazi'mize hayırlı olsun dedi. Kavşakların rahatlığından ve çevre görüntüsünden oldukça memnun olan vatandaşlar ise Başkan Palancıoğlu'na ve ekibine yapılan çalışmalar için teşekkür ettiler.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç AK Parti Talas ve Kocasinan İlçe Danışma Meclisi toplantılarına katıldı. Partililerle bir araya geldi.
İlk olarak Talas Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlenen AK Parti Talas İlçe Danışma Meclisi toplantısına katılan Başkan Büyükkılıç, partililer ile buluştu. Toplantıya Büyükkılıç'ın yanı sıra AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan, AK Parti Kayseri Milletvekilleri Murat Cahit Cıngı, Sayın Bayar Özsoy, Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, AK Parti Talas İlçe Başkanı Mustafa Kiraz ile partililer katıldı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan toplantıda konuşan Büyükkılıç, birlik, beraberlik ve dayanışma vurgusu yaparak şunları söyledi.
Kamu hakkını, kul hakkını, yetim hakkını gözetmek suretiyle vebal duygusuyla bize emanet edilen bu şehrimizi en güzel noktalara taşımak her birimizin ayrı ayrı görevidir.
Başkan Büyükkılıç bir ağabey olarak tecrübesi, birikimi ve inancıyla Kayseri için elinden gelenden fazlasını yaptığını kaydetti.
İnsanlar bizden hizmet bekliyor, hizmet. Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koşan, taşrasıyla merkeziyle ihya eden ve imar eden yaklaşımlar sergiliyoruz.
AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı ve Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın Büyükkılıç'a yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ettiler.
Hakkıyla, layıkıyla temsil edildiğine şahitlik ediyoruz.
Sizlere teşriflerinizden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Kayseri'de hizmetle ilgili elhamdülillah hiçbir problemimiz yok.
Bize her konuda yardımcı olan bakan ve Kayseri milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından plaket takdim töreni düzenlendi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç gittiğin kadar öde uygulamasının iki Haziran Pazartesi günü raylı sistemde devreye alındığını söyledi.
Her geçen gün gelişen ve büyüyen Kayseri'nin toplu ulaşım hizmetleri Ulaşım A Ş'nin tam donanımlı altyapısı ve uzman kadrosuyla vatandaşlara sunan Başkan Memduh Büyükkılıç yönetimindeki Kayseri Büyükşehir Belediyesi raylı sistem ulaşımında yeni bir dönem başlıyor. Vatandaş odaklı çözümleri bir bir hayata geçirmeye devam ettiklerine vurgu yapan Başkan Büyükkılıç, raylı sistemde artık gittiğin kadar öde dönemi başladı. Bu sistemle birlikte tam kart kullanıcılarının kullandıkları mesafeye göre ücret ödeyecek. Kısa mesafeli yolculuklarda yüzde on beşe varan ücret iadesi sağlanacak dedi. Büyükkılıç bu uygulamayla birlikte Kayseri'nin akıllı şehircilik alanında önemli bir adım daha attığını kaydederek yeni modelin Kayseri'de toplu taşıma kullanan hemşerilerimizin beklentilerini karşılayacağını, şehirdeki ulaşım kültürüne katkı sağlayacak bir dönüşüm başlatacağını öngörüyoruz ifadelerini kullandı.
İlçede vatandaşların rahat ve sağlıklı bir şekilde kurban ibadetlerini yerine getirmesi için kurban pazar yerlerinin hazırlıklarını tamamlayan Melikgazi Belediyesi, Mimar Sinan ve Beştepeler bölgesi olmak üzere iki ayrı yerde pazar yeri kurdu.
Şu anda Mimar Sinan bölgemizde, Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'nin hemen arkasında yüz bin metrekare alandan oluşan kurban satış alanı ve kesim alanındayız.
Büyükbaş ve küçükbaş hayvan kesimi için tüm vatandaşları Mimar Sinan Kurban Pazarı ve Kesimhane'ye beklediklerini söyleyen Başkan Palancıoğlu, dört yıl önce yüz bin metrekare alanda hayata geçirdiğimiz Mimar Sinan Kurban Pazarı ve Kesimhanemizde tüm hazırlıklarımız tamamlandı dedi.
Son üç yıldır burada monoray sisteminde büyükbaş hayvan kesimi, aynı zamanda elli tane de küçükbaş hayvan kesimi için noktamız mevcut. Vatandaşlarımız burada gerekli ibadetini hayata geçiriyorlar. Cenab-ı Allah kaza bela vermeden güzel bir kurban bayramını geçirmeyi nasip etsin. Herkesin kurbanını da ibadetini de Cenab-ı Allah kabul etsin diyorum.
Kayseri İl Tarım ve Orman Müdürü Bülent Saklav ise böylesine organizasyon ve planlı bir kurban pazarı için Mustafa Palancıoğlu'na teşekkür ederim. Ben de yaklaşan Kurban Bayramınızı tebrik ederim diye konuştu.
Kurban hayvan pazarındayız. Ben öncelikle böyle organize planlı bir kurban pazarı olduğu için Melikgazi Belediye Başkanımız Mustafa Palancıoğlu'na çok teşekkür ederim, ekibine. Gerçekten burada vatandaşlarımız, üreticilerimiz rahatlıkla kurbanlarını satabiliyor, vatandaşlarımız alabiliyor. Tabii biz de bakanlığımız ve valiliğimizin talimatları çerçevesinde yaklaşan Kurban Bayramı münasebetiyle vatandaşlarımızın sağlıklı bir kurban kesebilmeleri, Huzur, refah içinde Kurban Bayramı geçirmesi amacıyla yüz seksen üç veteriner hekimle tüm Kayserimizde sahada olacağız. altmış iki tane geçici kurban kesim yerinde, on üç mezbahımızda, üç kurban pazarımızda, veteriner yol kontrol noktamızda denetimlerimiz devam edecek. Burada küpele, küpe olup olmadığı, hayvanların sağlıklı olup olmadığı ve gebe olup olmadığı konusunda denetimler yapacağız. Ve aynı zamanda biliyorsunuz bakanlığımızın tarım cebimde uygulamasıyla da vatandaşlarımız aldıkları kurbanın kulak küpesine girerek hayvanın yaş, cinsiyet ve ırkına da bakabilecekler. yedi yirmi dört saat burada veteriner hekimlerimiz hayvan, kurbanlık hayvanların durumlarını denetleyecekler. Vatandaşlarımıza sağlıklı kurban kesmeleri amacıyla destek olacaklar. Ben de yaklaşan Kurban Bayramı münasebetiyle tüm vatandaşlarımızın kurbanını kutluyor. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, İncesu ilçesi tarafından düzenlenen ikinci geleneksel İncesu Karavan ve Kamp Festivali'nde katıldı. Doğayla iç içe keyifli bir hafta sonu Kayserilerle birlikte geçirdi.
Çeşitli kültür, sanat ve spor organizasyonları ile festival gibi etkinliklerde Kayserililerle bir araya gelerek vatandaşların coşkusunu paylaşan Başkan Büyükkılıç, bu kez İncesu Belediyesi tarafından otuz Mayıs bir Haziran günlerinde düzenlenen ikinci geleneksel İncesu Karavan ve Kamp Festivali'nde karavan ve kamp tutkunları ile buluştu. Başkan Büyükkılıç etkinlik alanında vatandaşların sıcak ve samimi ilgisiyle karşılaştı.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay.
Kamp çadırları önünde saz çalarak keyifli şekilde zaman geçiren vatandaşların eğlencesine ortak olan Başkan Büyükkılıç, Türk halk ozanı ve şair Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım eserini vatandaşlarla birlikte seslendirdi.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay. Bravo! Bravo! Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece.
Kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında yine bir konferansa daha ev sahipliği yapan Melikgazi Belediyesi, akademisyen ve tarihçi Profesör Doktor Tufan Gündüz'ün katılımıyla Kızıl Elma Neresidir başlıklı anlamlı bir program düzenledi.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Mektep Melikgazi kapsamında konferanslar düzenlemeye ve bu tür etkinliklere vatandaşları hem bilgilendirmeye hem de bir araya getirmeye devam edeceklerini söyledi.
Konuşmasında tarihten birçok bilgi ve hikaye paylaşan akademisyen ve tarihçi Profesör Doktor Tufan Gündüz, Kızıl Elma'yı anlattı.
Bir önemli bir hadise var. Çanakkale Savaşları. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na girmiştir. Düşman bütün gücüyle bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'ye yüklenmiştir. Amaç İstanbul'u ele geçirmektir. Amaç İstanbul'u ele geçirmek ve Osmanlı Devleti'ni bir an önce saf dışı bırakmaktır. Bir yıllık bir mücadeleden sonra, yani bin dokuz yüz on beşin Nisan'ında, Mart'ında başlayan saldırılar bin dokuz yüz on altının hemen Ocak ayının ilk haftasında bitiyor. Yani neredeyse işte dokuz aylık bir mücadeleden sonra, sonra düşman Çanakkale'den çekiliyor ama bize bir şey bırakıyor. Bizi yenemezler duygusunu. Çanakkale'nin önemi buradan gelir zaten. Yoksa bir savunma savaşıdır. Ama Çanakkale'nin bize öğrettiği şey bizi yenemezler. Ve iki bin on dokuzda tankın üstündeki bir askere gazeteci, nereye gidiyorsunuz, hedef neresi dedi. Kızıl Elma'ya deyiverdi. Türk milletinin bin altı yüz seksen üçten sonra duyduğu
Kayseri Büyükşehir Belediyesi kentin vitrini konumunda olan başta zabıta personeli olmak üzere belediye personeli için iş sağlığı ve güvenliği semineri düzenledi.
Şehirde vatandaşların sağlıklı ve düzenli bir şekilde yaşam sürmesi noktasında yetkili ve görevli olan zabıta personeli için Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda İş Sağlığı ve Güvenliği Semineri gerçekleştirildi. Seminerin ilk bölümünde zabıta personeli bilgilendirilirken ikinci bölümünde ise belediyenin diğer personellerine seminer düzenlendi. Geride kalan süreçte kutlanan İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası'nın ardından personeli için seminerler organize eden Kayseri Büyükşehir Belediyesi, yerel yönetim hizmetlerinin etkin ve güvenli bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için eğitim seminerlerine devam ediyor.
Kocasinan Belediyesi tarafından Kurban Bayramı öncesi ilçe genelinde mezarlıklar temizlendi. Daha güzel bir görünüme kavuşmak için.
Kocasinan'da mezarlıkların bayrama hazır hale geleceğini belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, ilçe sakinlerinin Kurban Bayramı'nı daha huzurlu ve daha temiz bir şekilde geçirebilmesi için çalışmaların aralıksız devam ettiğini söyledi.
Vatandaşlarımızın ibadetlerini daha güzel bir şekilde yapabilmeleri için olağan gayretimizle çalışıyoruz diyen Başkan Çolakbayrakdar, Kayserililere sorunsuz bir bayram yaşatmayı hedeflediklerini vurguladı. Başkan Çolakbayrakdar, mezarlıklarda gerçekleştirilen çalışmalar hakkında şunları aktardı. Şu ana kadar belirli aralıklarla gerçekleştirdiğimiz rutin faaliyetlere Kurban Bayramı dolayısıyla ek çalışmalar yaptık. Vatandaşlarımızın mezarlık ziyaretlerini daha temiz ve daha ferah bir ortamda gerçekleştirmeleri için mezarlıklarda kuruyan otlar, asılan çöp ve katı atıklar temizleniyor. Arife günü ve Kurban Bayramı süresince vatandaşlarımızın vefat eden yakınlarının mezarlarını ziyaretlerinde herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için tüm tedbirleri alıyoruz dedi.
Bahçelievler Mahallesi Muhsin Yazıcıoğlu Parkı çocukların neşesi kahkahalarıyla şenlendi. Talas Belediyesi tarafından hayata geçirilen dünden bugüne çocuk oyunları şenliği bu kez de Bahçelievler'de miniklerle buluştu.
Geleneksel sokak oyunlarının yeniden hayat bulduğu organizasyonda çocuklar kitap okuyor, eğitici yarışmalara katılıyor ve doyasıya eğleniyor. Müzikli drama yarışmaları, kukla gösterileri, boyama etkinlikleri, halat çekme ve çuval yarışları gibi birçok renkli etkinlik Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda çocuklarla buluştu. Eğitici ve eğlenceli aktivitelerle dolu bir gün geçiren minikler Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'a teşekkür etmeyi ihmal etmedi. Etkinlik sonunda duygularını dile getiren çocuklar teşekkürler başkan amca diyerek mutluluklarını paylaştı. Etkinlik sadece çocukların değil ailelerin de beğenisini kazandı. Parkta çocuklarıyla birlikte vakit geçiren veliler eğlenceli oyunların yanı sıra eğitici faaliyetlerden oluşan program için Başkan Yalçın'a teşekkür etti.
Eğleniyor musun? Beğendin mi burayı? Nasıl, mutlu musun? Göster bakalım. Oo.
Talas Belediyesi'nin yaz boyunca farklı mahallelerde sürdüreceği etkinlik serisinin Bahçeli Evler ayağı unutulmaz anlara sahne oldu.
Talas Belediyesi ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün el ele verdiği özel günde Süleymanlı'da yetişen çocuklar doğaya ve yaşanılabilir bir dünyaya olan sevgileri üç yüz meyve ağacıyla toprakla buluşturdu.
Başkan müsaadenizle.
Program Süleymanlı'nın serin topraklarında sadece fidanların değil umutların da yeşerdiği bir atmosferde gerçekleşti. Konuşmasına sevgiyle başlayan Başkan Yalçın çocuklara seslendi.
Bu ağaç dikme programı için öncelikle teşekkür ediyorum. Sevgili çocuklar, siz nasıl bizim için, ülke için fidansanız bu fidanlar da sizin için oksijen kaynağı. Bir insan bir fidan diktiği zaman sadece kendisine değil, bütün insanların oksijen alması için havayı teneffüs edecek ya, orada da tertemiz olması için bir fidan dikmiş, yani bir tesis yapmış gibi olur.
Olarak çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Elmalı da bu anlamlı buluşmanın önemine vurgu yaptı.
İnşallah üç Haziran günü de yapmış olduğumuz proje kapsamında, Talas Belediye'mizle beraber yapmış olduğumuz proje kapsamında çevreye duyarlılığımızı bir kez daha inşallah paraşüt alanında hep birlikte göreceğiz. Orada on sekiz okulumuz ayrıca stand kurdu.
Toprakla buluşturdukları fidanların yaşamın ve temiz havanın en güzel simgesi olduğunu dile getiren çocuklar, bu anın kendileri için ne kadar değerli olduğunu gözlerindeki parıltıyla anlatarak Başkan Yalçın'a teşekkür etti.
Ağaç dikmek için geldik. Ağaçlar bizim oksijen kaynağımızdır. O yüzden ağaçlar çok önemlidir. Yani ağaçsız bir dünya olmaz. Hem ağaçlar hayvanların da yuvasıdır. Bugünü çok mutlu bir şekilde bitirmek istiyorum. Ee, onlara çok teşekkür ediyorum. Bu etkinlikle beraber çocukların e, güzel bir ağaç dikme etkinliğine katılmış olması beni çok mutlu etti.
Bu etkinliğin yapıldığı için çok mutluyum. Ve fidan, e, fidanların ve çam ağaçlarının doğaya çok iyi olduğunu e, ben de biliyorum. Ve tekrar Milli Eğitim Müdürüme ve Mustafa Yalçın'a çok teşekkür ediyorum.
Yahyalı Belediyesi ile Türkiye Gençlik Vakfı TÜGVA işbirliğince ilçede anlamlı bir kültürel etkinlik yapıldı.
Yahyalı Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen etkinliğe AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy, Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, AK Parti İlçe Başkanı Adem Sarıçiçek, TÜGVA Kayseri Başkan Yardımcısı Furkan Cihan, TÜGVA Yahyalı İlçe Başkanı Yunus Sakızlı, kurum amirleri, ilçe protokolü ve çok sayıda vatandaş katıldı. Konuşmasında gençliğe ve ailenin önemine dikkat çeken Halil Konakçı, gençliğimizi milli ve manevi değerlerle donatmalıyız. Aileden başlayarak toplumun her bireyi bu sorumluluğu taşımalı ifadelerini kullandı.
Hem dinimizin hem de devletimizin geleceği gençlerin ve ailenin yolundan gitmek zorunda.
Program sonunda kısa bir konuşma yapan Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk ise şunları söyledi.
Hem devlet olarak ve hem millet olarak aile ve gençlerimizi imar etmek için gece gündüz çalışacağız.
Aile ve gençlerimizi inşa etmek için gece gündüz demeden çalışacağız.
Yoğun katılımla gerçekleştirilen etkinlik hatıra fotoğraflarının çekilmesi ve dualarla sona erdi.
Evet, sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için üç günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. üç Haziran Salı günü gök gürültülü sağanak yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi, en düşük sıcaklığı yedi derece. dört Haziran Çarşamba günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi dört, en düşük sıcaklığı yedi derece. beş Haziran Perşembe günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi beş, en düşük sıcaklığı dokuz derece.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.